Hayatta o kadar her şey değişti ki. Her şey. Yani kelimeler bozuldu. Anlamsız kaldı. Bugün üretmek dediğinde e, kazanç demekti. Yani alın terinin karşılığını almak demekti. Güçlü olmak demekti. Ama maalesef şu anki şartlarda ben örnek vereceğim mesela. Benim on tane ineğim var. Normal şartlarda da böyle. on tane ineğim var. on tane ineğime bir yıl baktım. Zahmetiyle uğraştım. Yaz kış demeden masrafı, maliyeti, her şeyine uğraştım. Hastalığı. Sonrasında zor böyle tohum attırdım. Tohum attırdıktan sonra tohumdan sonrasında yani dokuz ay sonrasında da bir buzağı aldım. Buzağı aldıktan sonra da dokuz ayda buzağısına baktım. Ya da on ay ya da bir yıl. Ee, yani burada bir, bir buçuk yıl, iki yıl zahmet var. Sonrasında danayı sattım. Danayı sattım. Kime sattım? Ahmet'e sattım. Ahmet geldi. Benim bu danalarımı Mart ayında, Nisan ayında benden aldı. Tamam. Ahmet zahmeti yok. Ama benim bayağı bir zahmetim var aslında. Ama benim satmam gerekiyor. İhtiyacımı gidermem gerekiyor. Yani zaruriyetten satıyorum aslında. E, maliyetim de çok. Sonra Ahmet de aldı bu hayvanları. Bir içeride on gün baktı. Bak fazla değil. on gün ya da yirmi gün. Yazık Vahit'in haline. Vahit o kadar bir yıl iki yıl baktı. Adam on gün baktı. Ne kadar güzel değil mi? Sonra Ahmet güzelce bunlara veteriner masrafı sadece hafiften, yani çok fazla maliyetli değil. İç dış parazit uygulaması. Klasik şeyler. Onları yaptı. Sonra da çobanın önüne kattı. Hiç hayvana bakmadı bile. Yani ba- bakım gerektirecek zaten bir durum yok. Çünkü hayvanlar merada ya. Sonra dokuzuncu ay, onuncu ay her neyse ne zaman satmak istiyorsa artık arkadaş. Çünkü Ahmet'in e, sorunu, tek sorunu şu. Kış gelecek, ben bu hayvanlara bakmamam gerekiyor. Çünkü bu adam basit yoldan ve rahat bir şekilde para kazanmanın peşinde. Ne yaptı? dokuzuncu ayda, onuncu ayda sattı. Ne oldu? Adam çok güzel kar etti. Vallahi helal olsun. E Vahit'e ne oldu? Adam perişan, gariban. Ahmet ne oldu? Vahit'in yediği ekmeği ağzından aldı. Ya ağzından aldı demeyeyim de yani çünkü Vahit e, zor durumda kaldığı için satıyor. O da ekmeğinin peşinde. Ama Vahit zahmetini çekti. Parayı kazanan Ahmet oldu. Para parayı çekti. Çünkü adamın parası vardı. Gitti Vahit'ten parasıyla, parasıyla sonuçta beleş bir şey değil. Aldı ve zahmet etmeden, emek çok da bir emek vermeden kar etti. E bu düzende Vahit tekrar hayvancılık yapar mı?
Yani normal şartlarda yapmaması gerekir. O Vahit bu arada arkadaşlar benim. Ben o hayvancılığı yapıyorum. Ama aynı zamanda o Ahmet de benim. Daha sekiz tane ineğim var. Aynı zamanda o anlattığım örnekte gariban Vahit olmamak için bu sefer Ahmet'in rolüne geçtim. Bu sefer dışarıdan da hayvan aldım. E ne yapayım? on tane inekle, sekiz tane inekle, beş tane inekten bu kervan yürümüyor. Bu iş yürümüyor. O kadar eziyet ediyorsun. Kazanamıyorsun. Bakıyorum şimdi ben bu hayvanları üretmektense ticari olarak beş altı ay sakla, meraya sür, daha çok kar edersin. E ben niye bu kadar uğraşayım ki? İnsanları rahata, kolaylığa alıştırdı bu düzen. Gerçekten çok zor. Ama ben her zaman diyorum, çünkü bu düzeni düzeltmemiz gerekiyor. Onun için üretin, güçlü olun. Bizim sloganımız bu. Üretmek ve güçlü olmak arkadaşlar. Üretin, güçlü olun. Çünkü bu sistem de devam etmeyecek. Yani bu düzen ne zamana kadar devam edecek? Ahmet ne zamana kadar kar edecek ki? Yarın ben bakacağım da artık kar edemiyorum. Bırakacağım. E Ahmet kimden gidip inek alacak? Kimden gidip dana alacak? Bu sefer herkes çok zor durumda kalacak. Çok büyük sorunlar çıkacak. Onun için üretin ve güçlü olun. Bunu ben şahıs için söylemiyorum, kendim için söylemiyorum. Bunu ülke için de söylüyorum. Eğer biz üretirsek bulunduğumuz köy güçlü olur. Eğer üretirsek mahallemiz, ilçemiz, ilimiz, ülkemiz güçlü olur. Yani üretmek için mücadele edelim. Bugünkü konu da buydu. Aslında çok çeşitli da, konular da vardı da yani dağıtmak istemiyorum. Başka zaman inşallah yine konuşuruz. Kendinize iyi bakın, üretin ve güçlü kalın.